Selamlar efendim, nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Bir pazar klasiğiyle daha karşınızdayım. Haftalık gündem sohbet. Bakalım bu hafta neler olmuş, neler bitmiş. Hatta hala oluyor bitiyor. Çok e, kısa süre önce ben bu videoyu çekerken <laughs> şöyle bir şey yaşandı arkadaşlar. M J F e, A E W World's End'de yeni A E W Dünya Şampiyonu oldu. Yani şimdi A E W özelinde baktığımız zaman benim en beğendiğim güreşçilerden bir tanesi. Ee, yarın öbür gün hani ha- hala genç bir isim bu arada. Ee, yani A E W'de şöyle şey vardı ya, W W E'den giden güreşçiler taşıyor falan filan. Hayır abi, A E W yıllardır en azından bir şey tutturdu, bir şey kendi yıldızlarını da yaratabildi ve bunu sağladıkları sürece bence de başarılı olacaklar. O yüzden mesela M J F onların en başına gelen isimlerinden bir tanesiydi. Ee, bir tane dünya şampiyonu vardı. Bu ikincisi oldu. Hatırlıyorsunuzdur, C M Punk mevzuları falan çok iyiydi bu arada. Ben o, o dönemleri çok iyi hatırlıyorum ya. Yani çünkü C M Punk geldiği için A E W'ye ben A E W'yu daha böyle aktif izlemeye başlamıştım. Çünkü ilgimi çekiyordu bazı şeyler. Daha öncesinde de bakıyordum da C M Punk döneminde full time izlediğim bir sürecim vardı. Ee, çok kıymetliydi, çok değerliydi o süreç. O dönemde de M J F'in yaptıkları mesela C M Punk'la bayağı iyiydi. Ee, bir tık dilleri daha rahat ya A E W'da, böyle çok rahat e, giydirebiliyorlar falan. Benim hoşuma gidiyor hala bu. O yüzden e, benim hoşuma gitti. M J F'in tekrardan dünya şampiyonu olması keyifli bir şey. Kontratı ne zamana kadar devam ediyor? Yarın öbür gün W W E'de boy gösterecek mi? Onları falan da göreceğiz. Ama ben kesinlikle W W E'de yani en büyük sahnelerde onu izlemeyi istiyorum. Kıymetli olur çünkü değerli olur. Next. Bu arada bir sürü maç vardı da Jon Moxley falan da yani A E W'nun pay-per-view'larında biliyorsunuz ki çok fazla maç oluyor. Daha uzun süre <laughs> oluyor. W W E bir tık kısıtlıyor onları. Yani. Şimdi A E W Star believes he is the most famous wrestler. Şimdi bu, bu güzel bir şey. M J F'ten devam edelim. M J F W W E'ye imza atmamış en ünlü güreşçi olduğunu düşünüyor. Ee, tüm zamanların diye. Şimdi ben hep bunu söylerdim, o yüzden bunu aldım. Yani hep derdim ya mesela Sting'dir o kişi diye. Çünkü W W E'ye henüz gitmemiş. Dünyanın en ünlü güreşçisi, en büyük güreşçisi Sting'di. Sonra ikinci sıraya mesela A J Styles'ı alıyorum, T N A'de yaptıklarıyla. E şimdi M J F de geliyor aslına bakarsan. Yani daha henüz o seviyelerde değil. Ne olursa olsun. Yani bence hiçbir zaman bir Sting, bir A J Styles olamayacak. Kimse kusura bakmasın. Çok büyük. Ç-, yani çıta çok yüksek orada, anladın mı? Olamayacak ama M J F'in ben kesinlikle yarın öbür gün Çok daha yukarılarda olabileceğini. Ama maalesef maalesef bunu söylemeyi hiç istemezdim. W W E'ye gitmediği sürece ben hep bir seviyede kalacağını düşünüyorum. Çünkü bu hani yapacak bir şey yok. W W E en tepe şirket olduğu için orada boy göstermedikten sonra olmuyor bazı şeyler. Futbolda ne bileyim Dünya Kupası'nda yıldızlaşmadan ya da işte Premier Lig'de dünyanın en popüler ligleri Şampiyonlar Ligi'nde falan yapmadıktan sonra bir şeyleri olmuyor abi. İstediğin kadar yap. Yani olmuyor. En tepelerde yapman lazım bu, bunu. Ya bunu da ben hiç istemem. Mesela A E W'da yaptıklarıyla da mesela e, evet dünyanın işte o yılın en iyi güreşçileri, işte ne bileyim Pro Wrestling Illustrated listelerinde birinci olabilirsin, başka bir şey olabilirsin ama dünyadaki popülerliğin açısından bir şeyleri yapıyorsan mesela şu an W W E'se yarın öbür gün umarım daha farklı şeyler olur. A E W daha da yükselir. Çünkü W W E abi lazım. Kim ne derse desin bir o rekabet lazım. Bunu sağladıkları sürece bence çok güzel şeyler olabilir. Ee, keşke bir gün A E W'da çok daha iyi nok-, daha da iyi noktalarda olabilse, yani W W E ile böyle kafa kafaya yarışabilse, o zaman bir şeylerin kıymeti daha çok anlaşılacak çünkü. Devam edelim mi? Hadi devam edelim. Şimdi Undertaker'ın, e, ya şimdi öncelikle biliyorsunuz ki Triple A, e, Undertaker'ın booking'inde rol aldığı bir şirket. W W E Triple A'yı, e, Lucha Libre şirketini satın aldıktan sonra orada bayağı böyle W W E yıldızlarında bir şeye şans veriyor. Luchador'lara çok şans veriyor. Benim hoşuma gidiyor aslında bu. Undertaker oradaki bookinglerde yer aldığı için yarın öbür gün acaba W W E'de de yer alır mı diye. Şimdi bu benim için, e, bir tık tedirginlik verici bir şey. Çünkü yani Undertaker'ın başta Triple A'den ziyade bir önce hani olacaksa N X T'deki bookinglerini izlemeyi isteyip ondan sonra ana kadroya bir şeyler yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum ama ben hala kararsızım. Yani çok şey geliyor bana. Bu hani ağır olacak ama bak şu anda burada kendisi <laughs> alttan bakıyor. Ee, abi bilmiyorum. Bazı konularda evet çok sevdiğim bir isim. Güreşte falan inanılmaz ya, top seviye bir isimdir. En zirvedeki isimlerden. Everest'tedir yani. Ama farklı tip konularda da ben Undertaker'a güvenemiyorum. Yani Mark Calaway diyelim. Mark Calaway'e güvenemiyorum abi. Bu beni hep soru sorduruyor kendime. Ulan acaba bu olmaz mı falan diye de olmuyor yani. Evet. W W E en nadir maçlardan bir tanesini geri getiriyor. Yani kızıyorduk uzun zamandır. Niye bu eski maçları, eski maç türlerini falan getirmiyorlar? Niye hala yapmıyorlar? Yapsınlar diye kaç kere söyledik. Defalarca kez. Ve en sonunda bir tanesini en azından bir Premium Live Event olmasa da Avrupa turunun ilk maçı olan dokuz Ocak'taki SmackDown'a getiriyorlar. Three Stages of Hell maçı. Cehennemin üç stage'i.
sahnesi. Şimdi burada üç farklı maç türü oluyor arkadaşlar. Daha önce mesela Triple H, Triple H hatta üç tanesine falan çıktı tabii. Bak bakmıştım, unuttum şimdi. E, bir tane en son N X T'de yapılıyor. Ondan önce galiba bir Ryback'li var. iki bin on iki on üç falan olması lazım. Ondan öncesi de hepsi daha eski tarihler, üç tane. Bunların hepsinde Triple H vardı zaten. Yani üç kere. Abi e, değerli bir maç türü. Önemli bir maç türü. En azından güzel bir şey izleyeceğiz. Ya bunu haftalık şovda yapmaları bence ya güzel mi güzel. Ama ben olsam şahsen bir Premium Live Event'te izlemek isterdim de Royal Rumble'a kadar da bu feud'u sürdürürsen de artık kusacağız gibi geliyor bana. Hani bir ay daha. Ya da onu yapıp Rumble'da son bir maç mı yapacaksın? Onu da anlamadım ki. O yüzden kafamda soru işaretleri var. Ama güzel bir maç türünün bizi beklediğini unutmayın ve ne olursa olsun erken saatte, tabii erken saatte şöyle olacak. Saat onda başlayacak. üç saatlik bir SmackDown olacağı için e, bire doğru bitecek saat. bir gibi bitecek. Onu da göz önünde bulundurun. Hani erken saatte normalde şovlar biliyorsunuz üçte falan başlıyor. ikide başlıyor. Bu sefer bir gibi bitmiş olacak. Bu da güzel bir şey aslına bakarsanız. Yani benim gibi özellikle yarın <laughs> işi gücü olanlar kıymetli olacak. Devam edelim. Şimdi ben bunu eleştirmek için buradayım. Onu da söyleyeyim baştan. Çünkü işte W W E severler e, Triple H'i övmüşler. Neden? Çünkü SmackDown'da Carmelo Hayes e, şampiyon olduğu için. Oğlum, Carmelo Hayes'in şampiyon olması güzel bir şey zaten. Ama benim için en büyük sıkıntı bunun bir bant şovdan daha önceden yay- kaydedilen ve banttan yayınlanan bir şov. Bu arada bir şey diyeceğim. Galiba yeni jenerasyon bant olayını bilmiyor ha. Onu fark ettim ben. Onlarca kişi bana şey dedi. Abi bant ne demek? Bunu çok yazmışlar. Ben daha cevap veremeden bir sürü arkadaşlar cevap vermiş. Arkadaşlar e, ya bu birazcık şeyden kaynaklı muhtemelen. Günümüzde artık e, tabii genç nesil. Ben ben televizyon izlemiyorum ki. <laughs> Ben televizyon izlemiyorum. Yeni nesil gerçekten televizyon falan artık komple neredeyse hayatlarından çıkıyor. Çünkü kendileri ne istiyorlarsa onu izliyorlar. Bant şeylerin ya muhtemelen evet bilmeyen çok kişi varmış. Bant nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela SmackDown normalde cuma geceleri canlı yayınlanır ya. Ne oluyor? Onu önceden çekiyor. Mesela cuma günü bir sonraki haftanınkini çektiler. Kaydını aldılar ve bir sonraki hafta canlı değil banttan yayınlanıyor. Yani ne oluyor? Sonradan yayınlıyorlar. Bu. Tamamen olay bu yani. Ve böyle bir SmackDown'da sen gidip Carmelo Hayes'e ya yapılabilir mi? Yapılabilir. <clears throat> Ama bence büyük bir şeydir bu. Hani burada böyle hadi yaptın geçtin olmaması gerekiyordu. Ben Carmelo Hayes'e daha e, ya bilmiyorum, daha ötesini hak ediyorlar bence bu isimler. Sadece Carmelo Hayes değil, Ilja Dragunov yani. Dragunov çünkü uzun zamandır SmackDown'daki en güzel şeyleri yapan insandır bence. Ya bayağıdır yok yani, adam gibi ne Cody Rhodes bir şey görünüyor, bir şeyler yapıyor. Ilja Dragunov her şova çıkıp maça çıkıyordu mis gibi. Open Challenge. Bunu Sami ile başlattık. Güzel de devam ediyordu. Şimdi bakalım ne olacak. Carmelo Hayes Open Challenge'lara devam edecek mi de çok zannetmiyorum ben. Devam. Evet, Danhausen'ın A E W işte kontratı falan e, bitti galiba yanlış hatırlamıyorsam. W W E çok. Bu arada işte şeyle falan arkadaşlarmış. İşte Cody Rhodes, e, C M Punk bilmem ne, onlardan A E W geçmişinden de dolayı daha doğrusu. E, bir şekilde Danhausen'ın şu an W W E ilgileniyormuş da. Abi samimi olayım, benim hiç ilgimi çekmiyor ya. Ya böyle ne bileyim fazla işte boyalı moyalı böyle hani aslında bir, bir nevi entertainment karakteridir ya. Ha, W W E'de yapabilirsin aslında, hiç sıkıntı yok. Çünkü W W E biraz daha bazı şeyleri yedirebilir böyle entertainment. Hani kendileri işte biz entertainment şirketiyiz diye çıkıyorlar ya mesela. Ondan dolayı aslında daha da çok uygun olması lazım ama bilmiyorum işte benim yani bir izleyici olarak benim ilgimi çekmiyor. Çekmiyor, samimi olayım, çekmiyor yani. Ne diyeyim ki? Bilmiyorum, Danhausen da çok sevdiğim bir isim değil. Ee, yani gidiyorsa. Ya bu arada iki bin yirmi altı Şubat'taymış kontratı bitiyormuş. Ondan sonra yani az kalmış. Hayırlısı diyelim. Evet. Şimdi D D P'nin e, Diamond Dallas Page'in söylediği bir şey var. Ben bunu yorumlamak için bunu aldım arkadaşlar. Diamond Dallas Page demiş ki WrestleMania otuz dokuzda Cody Rhodes'un Roman'a kaybetmesini çok sürprizle karşılamış. Yani WrestleMania otuz sekizde gelip otuz dokuza kadar namağlup ilerleyip orada kaybetmesi çok ilginçti demiş. Abi bence hiç ilginç değil. Hatta hatırlayacaksınızdır, ben şeye falan girdim. İddiaya falan da girmiştim insanlarla. Yani abi kim ne derse desin Roman'la Cody'nin ilk kapışmasında Roman'ın kazanması bana daha mantıklı. Hatta en mantıklı şey gibi geliyor. O yüzden ben hiç şaşırmadım. Hiç sürpriz de olmadı bana. Bekliyordum ama WrestleMania kırkta da kaybedeceğini bekliyordum işte. Roman'ın kemeri Cody Rhodes'a. Yani bana bu garip geliyor mesela. İnsanlar orada artık Cody çıktı çıktı alsın. Hayır abi, o Roman'ın bir yani ilk maçta da almaması gerekiyordu. Ben açık açık onu zaten söylemiştim. Orada da yanılmadım yani. Devam edelim. W W E Hall of Famer urged Triple H to push L A Knight. Evet. W W E Hall of Famer kim? Yine D D P. İşte konuşmasından birkaç tane başlığını aldım. <clears throat> Triple H'in L A Knight'ı pushlaması gerektiğini söylemiş. Yani L A Knight için tren kaçacak. iki bin yirmi altı yılında da bir şeyler olmazsa eğer kaçacak. Push derken illa ana kemer mi bilmiyorum ama büyük yerlerde büyük maçlara çıkabilmesi için bence L A Knight'ın iki bin yirmi altı son şansı gibi geliyor bana. Yani daha ötesini yapabilirsin. Şampiyon yapabilirsin. Yani yıl içinde şu an düşmez. Cody Rhodes bana şey geliyor. Cody Rhodes şampiyon ya şu an devam ediyor. WrestleMania'da kemeri kaybederse kazanan kişi bence yıl sonuna kadar taşıyabilirmiş gibi geliyor bana. O yüzden ne yapacaksın? L A Knight gibi bir ismi. Maalesef ama maalesef World Heavyweight hala ikinci ana kemer gibi. <coughs> Orada değerlendireceksin o zaman. Ben de L A Knight'ın en azından bir kere ana kemer alması gerektiğini düşünenlerdenim. Devam ediyorum. D D P'ye katılıyorum yani. Devam.
Evet. Hayranlar bir A E W yıldızının e, N X T'ye falan gelmesini, W W E N X T'ye gelmesini istiyormuş. Anna Jay'in. Yani Anna Jay ile ilgili de çok yorum yapmayacağım. Bir ara aktif izlediğim dönemlerde evet vardı da uzun zamandır, yıllardır e, takip etmiyorum. O yüzden yorum yapabilecek vasıfta hissetmiyorum kendimi, açık açık söyleyeyim. Ben de öyle şey yoktur. Ben her şeyi bilirim falan yok yani. Ben Anna Jay'i uzun zamandır izlemiyorum. Hani şimdi bazı tepe yıldızları izliyorum. Mesela şimdi M J F'in falan maçını izledim yani şu an. Gelmeden son hepsini izlemesem de buraya gelmeden önce izledim yani. Ama Anna Jay yok bende. O yüzden bu burada yorumu size bırakıyorum. Anna Jay sizce W W E için nasıl olur? Ama işte kadınlarda ben duraksıyorum yani. Çünkü çok isim var abi. Kadınlarda çok isim var. Hangi birine şans vereceksin? Devam. Seth Rollins injury time. Evet, Seth Rollins arkadaşlar geçenlerde dedi ki üç dört ay daha vaktim var dedi. Bu da aslında WrestleMania'ya doğru geliyor. Bunu daha önce de söyledim, bir kere daha söyleyeceğim. Seth Rollins boşu boşuna bence zaman vermiyor. İnsanlar öyle bilsin diye. Her böyle bir şey olduğu zaman erken geleceğini ben düşünüyorum. Zorlarsa beş Ocak'taki Raw'a bile gelebilir. Onu söyleyeyim baştan. Zorlarsa beş Ocak'taki Raw'a bile gelebilir. Ama bence olmasın böyle bir şey. Ee, yani bilemedim ama sanki bir böyle Chamber gibi geliyor bana. Çünkü Chamber Chicago'da ya. C M Punk eğer kemeri de kaybederse oralarda bir şeyler olacak. Hani işte bilmiyorum. Bron Breakker'a bir şeyleri kaybettirirken C M Punk'la yolu kesişebilir. Pozitif yönde. Onu da düşünüyorum. Bir sürü şey düşünüyorum aslında ama ben hala bir Chamber diyorum. Göreceğiz. Evet, Je'Von Evans, yılın çaylağı is everywhere. Abi her ne olursa olsun. Şu, bu birazcık Je'Von Evans övme e, şey olacak benim için. Je'Von Evans her yerde. Gerçekten öyle. N X T'de güreşiyor, SmackDown'da güreşiyor, Premium Live Event'te güreşmişliği var, Raw'da güreşiyor, her yerde. Ve ben Je'Von Evans'ın yükselişini çok pozitif karşılıyorum. Çünkü abi böyle adamlara da ihtiyaç var. Şimdi Je'Von Evans'a baktığın zaman böyle şirketin işte yüzü olabilecek, yıllarca kemerler taşıyabilecek, bilmem ne yapabilecek biri mi? Değil. Ama Je'Von Evans gibi e, sana çok şey katabilecek bir isim. Je'Von Evans'ın mevcut karakteri birazcık gay bir karakter. Tam böyle işte yeni nesil bu, özellikle bu rapçiler falan var ya, böyle işte kıvır şey saçlı, rasta saçlı falan böyle ey, ey, ey falan takılıyor. <laughs> Öyle ama yani. Je'Von Evans ama yarın öbür gün ciddileştiği bir karakterle başka şeyler de izletebilir. Ee, hatta bu underdog hikayelerine çok uyabilecek bir isimdir. Çoğu kişi mesela Kofi Kingston'la kıyaslıyorlar. Yani atletizmi olsun, Bir sürü yönden ama abi bir doksan altı falan yani onu da söyleyeyim, bayağı uzun boylu Je'Von Evans. Boy, o, o fizikle uçması kaçması çok da hoşuma gidiyor benim. Bakalım ne olacak? Ya ben kesinlikle izlemekten zevk aldığım isimlerden bir tanesi. Hatta az önce ben bu çekime başlamadan önce de Twitter'da hani hem gündem kovalarken Gunther'la, ya bu arada bir şey diyeceğim. Noel haftasında olduğumuz için işte banttan şovlar falan ya. Abi W W E durmuyor. W W E her gün yine bir yerde şov yapıyor. House show yapıyor. Ve onlardan bir tanesi de Je'Von Evans'la kapışmış Gunther. Ee, yine kap uçmuş Je'Von Evans üstüne de Gunther onu durduruyor falan böyle. Seyirciler hareket çekmiş, onu da gördüm. <clears throat> Kim ne derse desin Je'Von Evans çok genç daha, yirmi bir yirmi iki yaşında falan. Önünde daha çok uzun zaman var ya. Yani adım adım yükseliyor. Umarım bir sakatlık bir şey olmaz da devam eder. Ve yine yükselen isimlerden bazılarına geçelim. Arkadaşlar dört önemli ismin ana kadroya çağrılması gündemde. Ki Trick Williams artık oldu gibi. Çünkü SmackDown'da da işte Raw beni istiyor falan filan dedi biliyorsunuz. Trick Williams bence geç bile kalındı. Mesela şu an Oba Femi'den bahsediyorsun. Trick Williams'tan biz böyle bir buçuk sene önce falan bahsediyorduk yani artık ana kadroya gelecek mi gelmeyecek mi muhabbetlerini. Trick Williams oldu gibi. İki, ikinci isim Oba Femi. Oba Femi acele etmene bence gerek yok. İyi oturuyor çünkü karakteri. Bence biraz daha bekleyebilirsin. Ama Royal Rumble'a kesinlikle gelmesi gereken isimlerden biri olarak düşünüyorum ben. Gelip etki yaratması lazım ki Cody Rhodes'la kafa kafaya güreşebilen biriydi. O yüzden ya tabii en sonunda düzgün bir karışıklık falan olmasa Cody yine yenerdi de Oba Femi. Yani Sol Ruca üçüncüsü. Sol Ruca zaten kadınlarda şu an en hazır isimlerden biri gibi de duruyor. Onu da söyleyeyim. Dördüncü isim kimdi? Şurada bir yakalayayım. Joe Hendry mesela. Joe Hendry zaten bence artık ana kadro ismidir. Yani e, çünkü Joe Hendry'de şöyle bir şey var. T N A'de kendini internetin popülerliğiyle tanıttı. İnternetteki popülerliğiyle. Ondan sonra N X T'de yaptıkları yine zaten insan tanıyor. Ama ana kadroya da kendini artık gösterdi, tanıttı ve popülarite açısından kim ne derse desin hepsinin üstünde. O yüzden ya bana işleme açısından ben mesela Oba Femi'yi daha çok, Sol Ruka'yı daha çok kıymetli görüyorum. Ama Joe Hendry'nin bir seyirciden e, karşılığı var. Çünkü Joe Hendry aynı zamanda bir entertainment karakteridir. O yüzden e, bence bir numara şu an Joe Hendry yani bu dörtlü arasında. Evet. Bununla ilgili bir video yaptığım için başlı başına Austin Theory'nin aslında Seth Rollins'in adamı mı? Bu konuda video yaptığım için e, şu anlık bunun üzerine ekstra konuşmayacağım ve son habere geçeceğim. Siz o videoyu izlerseniz çok sevinirim. Ee, sizin de fikirlerinizi alayım. Buraya da yorum yapın. Sizce gerçekten Austin Theory Seth Rollins'in adamı mı? Çünkü öyle bir twist olabilir bu hikayede, gerçekten bir dönüm noktası olabilir. Ee, bu da bence güzel şeylere kapı açabilir gibi geliyor bana. Göreceğiz. Yani stomp yapmasından başlayıp e, hali, tavrı falan sanki birazcık farklı bir yöne gidiyormuş gibi. Ama görelim. Ve son haberimizde Gunther e, Yine A J Styles. Yani şimdi iki bin yirmi altı yılında emekli olacağını beklediğimiz A J Styles, belki Brock Lesnar, olası bir Chris Jericho dönüşü falan ve hepsine Gunther yazmaya başladık. Farkında mısınız bilmiyorum. W W E'nin en azından ölen, ölmüş bir karakteri tekrardan canlandırmak için John Cena'ya pes et, John Cena'ya pes ettirdiği o muhteşem gündü bence. Yani kim ne derse desin abi, sev sevme. Ben, benim de işte içim buruk kaldı, bir şeyler oldu ama o W W E tarihine geçmiş bir olaydır ve bunu yaşattıkları kişi de Gunther oldu. Gunther'ı böyle harbi harbi emeklilik serisi gibi bir şey başlatıyorlarsa eğer ki iki oldu. Yani Undertaker'ın WrestleMania serisi de şöyle söyleyeyim, ben bunun videosunu da yapmıştım. Galiba bir beşinci ya da altıncı galibiyetinden sonra bir dakika lan biz galiba bir seriye başladık diye farkındalık oluşturup ondan sonra öyle devam etmişlerdi. Şimdi Gunther'da bence çok daha erkenden bunu bu yola gidilmeye başlandı gibi geliyor bana. Ya tabii ki öyle Undertaker gibi gidip şey olacak hali yok. İşte kaç yirmi bir maç falan filan öyle bir şey yok ama <coughs> yani yirmi kişi emekli etme. E ne olabilir? Başladın Goldberg'le. Yani bu bilinçli bir başlangıç değildi. Goldberg, Cena oldu. Şimdi de diyorsun ulan dur üç olur mu diye. Artık üçüncü de olursa bu bu tesadüf değil. Artık bir, bir yola başlamışsın demektir. A J Styles, sonra belki Brock Lesnar falan böyle böyle devam edersen en azından Gunther'a bir karakter kazandırmış olursun. Hani Gunther'da insanların çok e, bulamadığı şey o ya bazı insanların işte hani sadece belli hareketler yapıyor, hani göze hitap etmiyor, görünüşü falan filan diyorlar. Ben hiç hiçbirine katılmıyorum. Bana tam tersi hitap eden bir isim. Ama yine de o kişilerin bile hani mesela nefretini katlayabilecek bir şeyse bu başarıdır. Yani Roman Reigns bile abi oğlum yıllarca insanlar, ben mesela Roman Reigns'in yükselişinde vardım. Sonra bir ara verdiğim süreç vardı. O süreçte zaten Roman aşırı zirvelere çıkıyor. Orada insanların tepkileri ve bir yerden sonra yalnız head of the table olduğu zaman sevmeyenler bile bu şekilde geziyordu. İşte sen Gunther'da bunu yakalayabilirsin. Tabii ki Roman'ınki çok üst düzey, o seviyeden bahsetmiyorum. Ama Gunther'da sen en azından ona bir böyle legend killer gibi, anladın mı işte emeklilik işte ne bileyim harbi harbi çünkü emekli ettikleri isimler legend'lar yani onu da söyleyeyim baştan da. O yüzden ilginç bir noktaya doğru gidebilirsin. Ben bunu da güzel buluyorum. Evet. Haftalık gündem sohbetten bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Keyifli oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zaten içerikler falan artık bir iki bin yirmi altı gelsin lütfen. Ee, özledim bazı şeyleri.